Gülen cemaati soruşturmalarında hakimlerin nasıl daha çok tutuklama kararı verebileceklerine dair bilgi notları içeren bir belge ortaya çıktı. İsimsiz ve imzasız altı sayfadan oluşan belgede gözaltına alınan şahısların tutuklanabilmesi için başvurulacak yöntemler tek tek anlatılıyor. Kronos News'in yayınladığı belge, Gülen cemaati soruşturmalarında en çok sayıda tutuklama yapmaları konusunda hakimlere talimat verildiği iddialarını güçlendiriyor. Sulh Ceza Hakimliği başlığını taşıyan, soru-cevap bölümleriyle seminer notları niteliğindeki belgenin H S Y K'da şekillendirildiği ve etkin tutuklama rehberi olarak el altından sulh ceza hakimlerine dağıtıldığı öne sürülüyor. Tutuklama rehberinde üzerinde en çok durulan hususlardan birinin itirafçılık olması da dikkat çekiyor. Birkaç başlık altında yapılan yönlendirmelerde sulh ceza hakimlerine adeta ne yapın ne edin ama bize itirafçı bulun talimatı veriliyor. Bir tahliye talebini değerlendirme sıralamasında sağlık ve aile durumu kriterlerinin en sona bırakıldığı tutuklama rehberinde neredeyse ne olursa olsun ama itirafçı olmadıysa sakın bırakmayın deniliyor. Belgenin son kısmında yer alan soru-cevap kısmında Gülen cemaatine hedef alan operasyonlarda gözaltına alınanları tutuklamak için adalet sisteminde mevzuat değişikliğinin bile yapılabileceği vurgulanıyor. Türkiye'de Adalet Bakanlığı verilerine göre Gülen cemaati operasyonlarında on beş Temmuz iki bin on yedi itibariyle yüz altmış dokuz bin on üç kişi hakkında işlem yapıldı, elli bin beş yüz on kişi tutuklandı.